Bir köpeğin görüntüsü. Birkaç köpeğin görüntüsü. Adına barınak denilen işkencehanede
Tek pencereden bakarak güneşi görmek mümkün müdür? Küpe çip eşliğinde kontrollü olarak sahiplendirme, sahiplenme işlemi. Çözümü çözümsüzleştirmekle yol almaya daha ne kadar
Ve belediye bu konuya hiçbir şey.
Aferin. Gitme, gel ye.
alınan, mal gibi alınıp satılan, sonra bakılamayınca sokağa bırakılan, sokakta çoğalan bu canları korumak, tedavi ettirmek, kısırlaştırmak, aşılamak ve aldıkları yere geri bırakmak. Belediyelerin görevi, ödevi bu yasalara göre. 5199 sayılı yasaya göre. Ankara'da pazar günü eylem yapacaklarmış. Sokak köpeği istemiyoruz diyenler bir araya geleceklermiş. Göreceğiz kendilerini, kim olduklarını. Barınak da yetmez, itlaf edilsinler. Toplu katliam istiyoruz diye seslerini cesurca yükseltebiliyorlarsa biz bu ülkenin iyi insan